Fenerbahçe'den sürpriz transfer. Fred'in yedeği geliyor. Fred'i yedekleyecek bir orta saha için arayışa giren Fenerbahçe'nin sürpriz bir ismin peşine düştüğü öğrenildi. Sarı lacivertlilerin, Brezilya Ligi takımlarından Atletico Paranaense forması giyen Christian için devreye girdiği ortaya çıktı. İşte transferin detayları, hedefteki isim Christian. Sarı lacivertli kurmayların, kariyerine Brezilya ekibi Atletico Paranaense'de devam eden yirmi üç yaşındaki orta saha oyuncusu Christian Cardoso'yu listesine aldığı belirlendi. Takvimin haberine göre Kanarya'nın, bir nokta yetmiş sekiz boyundaki sambacıyı, Fred'in yedeği olarak kullanmayı düşündüğü ve yakın zamanda bu transferi sonuçlandırmak istediği öğrenildi. Çok yönlü bir orta saha. Christian, merkez orta sahanın dışında sol kanat ve on numara pozisyonlarında da görev alabiliyor. Futbolcunun kulübü ile olan sözleşmesi ise otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar sürüyor. Kariyerinde yeni bir sayfa açmaya ve Avrupa'da yer alan bir takımda oynamaya sıcak bakan Christian'a güncel verilere göre yedi milyon euro değer biçiliyor. Geçen sezon otuz dört karşılaşmada görev alan Christian, üç gol atarken üç de asist kaydetti. Christian üstün top tekniğinin yanı sıra mücadeleci yapısı ile de tanınıyor. Futbolcu, pozisyon bilgisi ve çalışkanlığıyla tercih sebebi.